Gülben, ben sana çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Biliyorum bak, belki çok geciktim. Belki kızgınsındır. Belki de yorgunsundur ama ben anlatmak istiyorum. Yani eğer izin verirsen sen de. Çünkü ben anladım Gülben. Sonunda anladım. Yani eğer e, konuşabilirsek...
Konuşamayız.
Neden?
Çünkü sen aslında yoksun. Yukarıda bıraktım seni ben.
Yukarısı, Gülben, Esra'yı diyorsan sen onu çok yanlış anladın. Ben arkadaşça bir yardım için gittim.
Yok. Ben Esra'yı demiyorum. Bir üstünü diyorum.
Bir üstü mü? Ne var ki orada?
Çöp var Esat. Çöpler var. Sen de oradasın işte. Yoksun.
Hah. Hoş geldin oğlum. İyi bari yemeğe yetiştin. Şimdi oturup güzel güzel yemeğimizi yeriz. Gülben nasıl güzel yemekler yaptı, nasıl özendi bir bilsen. Hmm, nefis oldu. Her şey çözülür be oğlum. Oturup güzel güzel yemeğimizi yiyelim. Her şey hallolur.
Sen de kendine böyle mi dedin yıllarca anneciğim? O yüzden mi durdun bu kadar o evde?
Ben bir şey demedim.
Ben seni üzmek için söylemedim öyle. Ama yani bunca yıl her şey yolundaymış gibi nasıl kaldın o evde sen?
Ben senin gibi yapamam anne. Çünkü sevmek katlanmak değildir. Biz öyle yapmayacağız Gülben'le. Hiçbir şeyi halının altına süpürmeyeceğiz. Sana afiyet olsun anneciğim. Bizim konuşmamız gerek. Hadi Gülben. Gel. Bir kere soracağım Gülben. Bir kere. Beni incitse de, seni zorlasa da doğruyu söyle bana. Tamam mı? Doğruyu duymaya ihtiyacım var çünkü. Neydi o gördüğüm? Hanı üzerime saldıracak kadar gizli ne vardı orada?
Esat benden tiksinse de ben yaşayabilirim. Sen yaşayabilir misin Gülben?
Söyleyemezdim çünkü orası ablamın, yani oradakiler ablamın atamadığı,
Biz daha kardeşimizi kabullenemezken elin oğlundan anlayış bekleme.
orası bizim çöp dairemiz. Ablamla benim. Biz hiçbir şeye atamıyoruz Esat.
Çeşitli çarşaflar dahil. Hiçbir şey.
O, o koku çarşaflardan mı geliyor? Neden ama? Yani ne, neden bir insan böyle bir şey yapar ki? Gülben, Allah'ını seversen ya. Bana bir tane benim anlayabileceğim bir sebep ver, bir tane.
Veremem. Yok çünkü. Senin anlayabileceğin bir sebep yok. Han o yüzden seni uzaklaştırmak istedi. Ama çabalıyorum. Uğraşıyorum ben. Yemin ederim. Yani böyle tuhaf olmamak için. Yani sen beni sevmeye devam edebil diye uğraşıyorum ben. Eğer bu gece benimle uyumak istemezsen anlarım. Eğer bundan sonra yan yana yatmak istemezsen de.
Neden ama Gülben? Yani neden sen... Yani herhangi bir insan neden neden böyle bir şey yapar ya? Sen hep utanırdın o sorunundan. Neden gözünün önünde tutuyorsun o çarşafları? Anlamıyorum Gülben, gerçekten neden yani?
Bir gün yıkarız diye tutuyorum.
Neden şimdi bu, bugün değil de bir gün?
Pisler çünkü. Pisler. Dokunamıyoruz biz ona. Dokunamıyoruz biz. Şimdi dokunamıyoruz ama belki ileride dokunabiliriz. Bizim, bizim atamadığımız kirli çarşaflar değil. Biz orada, biz orada umutlarımızı saklıyoruz Esat. Kendimize olan inancımızı koruyoruz. Yani Vuruyorduk. Artık gerek kalmadı. Artık o çarşafları yıkamama da gerek yok. Çünkü ben kendimden umudu kesmemeyi onların değil senin sayende başardım. Ben umudumu yarına hapsetmiyorum. Bugün de tutuyorum artık. Çünkü biliyorum sen beni sevdiğinden beri hayatta her şey mümkün. Ha, ama eğer diyorsan ki ben o görüntüyü, kokuyu kafamdan atamıyorum, sen biraz uzak kal.
Nasıl hala anlamıyorsun bilmiyorum. Ama sen ne yaparsan yap Gülben. Benim seni istememem mümkün değil.
Ya, böyle biri olsam bile mi?
Böyle biri olduğun için. Hadi gel yemek yiyelim. Hadi.